Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Cuma namazının şartlarının delilleri, iki hutbe okumanın delili. İki hutbe okumak ve bu iki hutbeyi ayakta okumak bunun delili. Cabir bin Semure radıyallahu teala anhu'nun dediği gibi rivayet ettiği şu hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hutbeleri ayakta okuttu ve aralarında otururdu. Hutbeleri ayakta okurdu ve aralarında otururdu. Bu hadisin kaynağı, bu hadisi Müslim rivayet etmiştir. İki hutbe arasında oturmanın delili, bunun delili ise şu hadisi şeriftir. İbn Ömer radıyallahu teala anhu'dan rivayet ediliyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birinci hutbeyi ayakta okuduktan sonra kalkar şu anda yaptığınız gibi ikinci hutbeyi de okurdu. Bu hadisi Buhari ve Müslim rivayet etmiştir. Cuma namazı için iki rekat namaz kılmanın delili. Bunun delili ise şudur. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu'dan rivayet edilen şu hadis-i şeriftir. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle cuma namazı iki rekattır. Bu hadisi Nesai cilt 1 sayfa 111 bab 37 hadis 1418. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.